Hadi. Hadi lütfen, lütfen.
Ceren, kızım iyi misin?
Duş alacağım anne.
Geldiğimizde duş aldın. Ne duşu böyle ikide bir? Ceren, bu kapı niye kilitli? Ceren sana diyorum. Ceren.
Tebrikler anneciğim. Tebrikler. Anneanne oluyorsun.
Ben böyle bir şey görmedim. Yok yani bu kız farklı bir model. Böylesini tarih yazmadı. Yani gerçekten tarih yazmadı.
Helal olsun kıza. Şaka yapmıyorum. Gerçekten şaka yapmıyorum. Geldi, soframıza dikildi, çat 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 her şeyi anlattı gitti. İnsan böyle bir küstahlığa ne diyebilir ki? Güle oynaya dalgasını geçti. Gözümüzün içine baka baka oğlumuzu madara edip hepimizle dalga geçti. Bravo.
Bu kız şimdi gidip taciz davası falan açmaz değil mi?
Tabii canım, sırada taciz davamız da vardır bizim.
Ben 15 yaşında değilim. Özel hayatımın hesabını verecek.
Başlatma özel hayatından. Neler duyuyorum senin hakkında be?
Ya tamam, ben bir öküzlük yaptım. Yaptım. Ama kız da çok güzel cevabını verdi. Madara etti beni, merak etme. Ha, eğer bir hesap sorulması gerekiyorsa, eğer yetmediyse bunu o sorar baba. Sen değil.
Benim tepemin tasını attırma. O kızdan uzak duracaksın. Yoksa bu evi başına yıkarım. Ayaklarını kırarım senin.
Neden? Neden? Ha? O kızı diğer kızlardan farklı kılan şey ne? Bak kız ağzımın payını verip gitti. Senin kadar büyütmedi mevzuyu. Ya bu kıza o kadar dokunulmaz yapan şey ne? Ne farkı var diğer gezip tozduğum kızlardan bu kıza?
Başlatma şimdi gezip tozmandan. Edepsiz herif. Kızı kandırıp adam kaçırır gibi mekana kapatmak ne demek ya? Sana yakışıyor mu? Kız taciz diyor, taciz. Haklı. Kızın üstüne yürümek ne demek? Sen serseri misin? Ben seni böyle mi yetiştirdim? Ayıp, ayıp, utan be.
Tamam yeter.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, daha bitmedi, bir dakika. Kız kardeşin var senin be. Kız kardeşin. Adamın biri çıkıp da senin yaptığını kız kardeşine yapsa sen ne yapardın? Ha? Şu kadarcık ahlakın kalmadıysa eğer kız kardeşinden utan be.
Tamam Agah, bırak gitsin.
Kaşla göz arasında yediğin haltlara bak be. Daha neler duyacağız neler. Bana bak. O kızdan senin hakkında bir cümle daha duyayım. Parmağının ucu dokunmuş olsun o kıza.
Geç kaldım baba.
Cenk.
Parmağımın ucu değil. Ama dudaklarımdaydı.
Terbiyesiz!
Nedim. Lütfen.
Aslanım.
Şeniz Hanım. Bunu Nedim'e neden yaptınız? Agah Bey vakit bulup kamerayı izlememiş herhalde. Şifresini bilmeseydim Nedim'e ne olduğunu öğrenemeyecektik. Anlatmıyor çünkü. Nasıl korkutulduysa ona kimin ne yaptığını anlatmıyor. Nedim anlat bize. Dahası da var. Bu görüntülerde olmayan ne varsa şimdi burada herkesin önünde. Bu kadının sana ne yaptığını anlatın.
Hemşire! Ben karımın ne yaptığını biliyorum.
Polis baskından hemen önceydi. Hemşire ortalarda yoktu. Ben de Nedim'e vitaminlerini vermek istedim. Bana öyle korkunç bir tepki verdi ki... Agah, söylediğim her şey yanlış anladı. Bileğime öyle bir yapıştı ki. Ama bunu itiraf etmek zorundayım. Yoksa vicdanım rahat etmeyecek. Ben galiba bileğimi kurtarmak isterken ona biraz sert davrandım. İstemeden de olsa ona zarar verdim. Allah benim belamı versin. Bana ne yaparsa yapsın kendimi tutmalıydım ben ama tutamadım. Kendimi asla affetmeyeceğim. Asla. O kadar utanıyorum ki kendimden.
Ama Nedim'in gözlerinde gördüğüm o nefret, o hemşireye borçluysak eğer, sen de benim kadar utanmalısın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.